Merhaba, Cemal ben.
Merhabalar, ben Ersin.
üç senedir üç bant bilardo oynuyorum. Her bir pozisyonda yeni bir problem masaya geldiğinden ve ben de problem çözmeyi sevdiğim için üç bant bilardonun büyüsüne kapıldım.
Cemal ile beraber üç bant bilardo oynamaya başladım. üç banttaki problemleri teknik yaklaşımlarla çözmek hoşuma gidiyor.
Ünlü Hollandalı ressam Van Gogh'un ustalık eseri olarak tanınan The Night Cafe'de bilardo masası resmin tam merkezinde. Bizde oluşturduğu anlam ise gündelik stresten uzaklaşıp bilardo oynayıp eğlenceli vakit geçirdiğimiz bir ortam.
Hmm, Night Café. Cemal ve ben bilardoyu seven ve öğrenmeye hevesli amatörleriz. Bu bizim için keyifli bir macera.
İzleyenler bu macerada haftada bir bilardo yorum videoları, oyuncu tanıtımları ve bilardoya dair ipuçlarını bulabilirler.
Night Cafe'yi takip edin.
Kanalımıza abone olun ve yorumlarınızı paylaşın.
<laughs> Bu ne ya?
Bu ikinci tekrar.
Ya o, o <laughs> her seferinde gülüyorum onu izleyince.
Ben bir bilardo sever olarak sahadaki oyunun coşkuya dönüşmesini arzu ediyorum. İzleyicilerde de bu farkındalığı oluşturmak istiyorum.
üç bant bilardoya analitik yaklaştığım için edindiğim tecrübeleri so üç bant bilardoya analitik, analitik, analitik yaklaştığım için edindiğim tecrübeleri somut ve tekrar edilebilir şekilde paylaşacağım.
Ersin, bilgi verirken yanlış yapmaktan korkmuyor musun?
Yo, çünkü üç bant bilardo zaten hatalardan ibaret bir oyun. Sürekli hata yapıyoruz. Bilenlere de sorsan, YouTube'dan da bilgi edinsen her zaman doğru ile yanlışın karışmış ve zamanla yorulmuş efsanelerle karşılaşıyorsun.
Evet, biz yanlış yapmaktan korkmuyoruz. Çünkü yaptığımız hataların da bizi doğruya ulaştırmakta yol göstereceğini düşünüyoruz.
Ispatlı doğru bilgiye ulaşmak için Night Cafe'yi takip edin.
Kanalımıza abone olun ve yorumlarınızı paylaşın.